Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle harika video çekiyoruz. Bu videoda ne oldu?
Denizden daha yeni çıktık denizde çünkü telefonu eğer soksaydık arkadaşlarım bozulur.
Bozulabilirdi.
O zaman hadi o zaman videoya geçelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce ne yapalım? Buldum. İlk önce böyle makarnalarla böyle kavga yapalım. O makarnaları mesela ben vurdum bunu 1-0 durum oluyor. Böyle 1-1 5'e kadar bitecek arkadaşlar. O zaman gelin şimdi. Hadi. 3, 2, 1.
2, 1.
Arkadaşlar kendimi korumam lazım. Ay.
1-0.
1-0. Evet. Hadi. Yes. 1-1. Ay. Ay. Hayır ya, 2-1. Çünkü elime değdi arkadaşlar. Bir dakika, ele gelince sayılıyor mu? Sayılmıyor mu? Evet, sayılmıyormuş ve 1-1. Ya 2-2 bu sefer değdi. Arkadaşlar kendimi korumam lazım. 2-2 durum. Evet. 2-2 mi durum? Ah! 3-2 oldu arkadaşlar. 3, 2, 1. Arkadaşlar bu sefer kendimi çok korumam lazım. Bu oyunda ablam iyi. 4-0 ve 4-2. 4-2 diyecektim. 3-2 1.
4-3.
Arkadaşlar hayır, 5-0 ve 5-3.
Ben yendim arkadaşlar.
Şimdi de halat çekmece oynayalım. Tamam.
5'e kadar bitiyor.
Çizgi ilk önce.
Önce pembeyle başlayalım.
Tamam, evet. Şöyle çizgiyi koyduk arkadaşlar.
Hadi.
Ve 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Bu da 5'e kadar. Arkadaşlar kaçırdım. Kaçırmaktan sayılıyor mu?
Hadi.
Sayılmıyormuş. <laughs> Ya çizgiye geçtim arkadaşlar. 1-0.
Aynen.
Hadi ve şimdi sarıyı da. Ya arkadaşlar bu oyuna da ablam mı iyi ben mi iyiyim belli değil gerçekten.
Hadi, hadi, hadi.
Evet, şimdi pembe yapıyoruz.
Pembe.
Arkadaşlar ya arkadaşlar bu nasıl bir şey olabilir? Bana şans gönderin. Size şans göndermesini size küserim. Hadi.
Kaç kaç?
3-0. 3-0. 3-0 değil mi? <laughs> Evet. 4-0 mı?
Ah!
O zaman 5-0 oldu.
Aynen.
Ve şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musun?
Dur, dur, dur. Son kaldı, son.
Çok kaldı. Ne kadar mı?
Hayır.
4-0 değil mi?
Ya arkadaşlar bu nasıl bir şey olabilir? Bes. Ve arkadaşlar neye geçeceğiz biliyor musun? Neye geçeceğiz? Yakalama, yakalama, evet. İlk önce ben bekleyin, sayışacağız.
İnci minci.
A grubu, hava durumu.
A durumu değil.
Kalan mı çıkan mı ilk sen söyle. Kalan. A grubu, hava durumu.
Durumu.
Havada güneş, Ebru Gündeş.
Havada güneş, Ebru Gündeş.
Ve kalan eveydi.
Kaçıyorum arkadaşlar. <laughs>
1, 2, 3.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Evet. Arkadaşlar sizler de bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Atmayı, abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.